Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda H T M L içerisindeki style'ın kullanımı olacak. Bunu yapabilmemiz için burada halihazırda ben bir tane V S Code'dan e, klasör oluşturdum. Ve index nokta H T M L adında temel birimimizi oluşturdum. Ve burada her zamanki gibi ne yapıyoruz? Ünlem işareti yapıyoruz ve tab tuşuna basıyoruz. Burada H T M L dokümanımızı oluşturduk. Ne oluşuyordu H T M L dokümanımız? Doctype'tan oluşuyordu. Doctype ne demek? Doctype H T M L'i gördüğümüzde H T M L beş ile yazdığımızda almamız gerekiyor artık H T M L, H T M L e, projemizi. Burada H T M L language'in olduğunu gösteriyor. İşte hızlı hızlı geçeyim. Head'in e, yapısına biraz bakalım. Head var. E, içerisinde U T F sekiz karakter setimiz var. Yani diyor ki e, global, universal karakterleri de tanı. Yani mesela ben e, Türkçe yazdım ve bunu e, server'ıma, hostingime deploy ettim. Yabancı birisi siteye baktığı zaman belki de o e, bölgede bizim Türkçe karakterlerimiz tanımlı olmadığından oradaki metni bozuk okumasına sebep olabilir. Onun için bunu da e, koymamıza e, özen göstermeliyiz dosyalarımızda. Zaten burada ha, e, hazır geliyor. Ünlem işareti ve tab tuşuna bastığınız zaman V S Code'da. E, burada e, daha önemli bir şey e, vurgulayacağım. Viewport width device width and uh, initial scale bir nokta sıfır. Bu ne demek? Siz demek ki diyelim ki bir e, mobil uygulama yaptınız ve bu mobil uygulamayı siz deploy ettiğiniz zaman web sayfada, browser'da düzgün, yani mobil e, görünümlü olmasını sağlıyor. Siz bu metayı koymazsanız ve projenizi deploy ederseniz hosting firmasına, siz mobil view'ya girmeye çalıştığınız zaman ve C S S'te tabii ki bu, bu e, nasıl diyelim, tanımlama yaptığınızda at media screen falan filan vesaire böyle gözükmeyecektir. Onun için bunu mutlaka koymanız lazım. Uzun bir intro oldu ve body kısmımız var. Burada body kısmı tabii ki nedir? Bu bizim e, H T M L body'nin içerisinde yazdığımız header'lar vesaireler, diğer elemanların gözüktüğü yerdir. Şimdi ben burada ne yapayım? Bir tane header bir koyayım. Ve her zamanki gibi hello world yazayım. Hello world. Harika. Bunu çalıştıralım. Hemen buraya geldik. Sağ tıklıyoruz. Open with Live Server dedik. Hemen açılsın. Harika, açıldı. Hemen sağa koydum. Projemizi de sol tarafa koyalım. Gördüğünüz gibi e, Hello World oluştu. Şimdi biz style'larımızı nerede yazmamız gerekiyor? Head tag'inin içerisinde yazmamız gerekiyor style'ı. Şimdi en uygun yer, buraya bir tane title verelim. İlk projem. İlk projem.
İlk projem dediğimde gördüğünüz gibi burada title üst kısımda ilk projem olarak değişti. Alta gelelim ve burada style tagimizi oluşturalım. Style tag'i nasıl oluşturduk? Style yazıyoruz ve tab tuşuna basıyoruz. Bizim için otomatik olarak oluşturuyor. Siz böyle yapmak istemiyorsanız hadi bunu da vereyim. Bu arada şunu kapatayım. Tamamen siliyoruz. Nasıl yapacağız? Ee, köşeli parantezi açacağız. Büyüktür, özür dilerim, büyüktür, ufaktır işareti yapacağız. Ee, içine style yazacağız ve büyüktür işaretiyle kapatıyoruz. Kapattığımız zaman gördüğünüz gibi bu tag'i otomatik olarak kendisi tamamlıyor V S Code. Ve burada siz artık e, elemanın içerisinde, body'nin içerisinde bulunan e, kontrolleri alarak burada e, biçimlendirmeyi sağlayabilirsiniz. Ben burada header bir kontrolünü alacağım. Ve bunu biraz biçimlendireceğim. Bu header birin e, font e, rengini kırmızıya boyamak istiyorum. Save'e bastım ve gördüğünüz gibi save'e bastığımda hemen burada e, kırmızıya büründüğünü görüyoruz. Ee, başka ne yapabiliriz? Class'ları mesela e, algılayabiliyor bu şey. Style'in içerisinde tanımlayabiliriz tabii ki. Burada bir tane div oluşturalım ve bir tane ne diyelim? Ee, kutucuk adında bir tane e, div oluşturalım. Kutucuk. Tab'a bastım. Divimiz oluştu. Ve burada ben hiçbir şey yazmayayım. Kutucuk diye bir şey yapalım buraya. Şimdi bu class'ı biz nasıl alabiliriz style'in içerisinde? Nokta kutucuk diyerek. Nokta kutucuk mu bizim style'ımız? Okey. Bunu böyle yapalım. Köşeli parantezimizi açıyoruz. Biz bu kutucuğu ne yapalım? Bir tane e, border verelim. E, bir piksel solid e, black olsun. E, save edelim. Bakalım hiçbir şey çıkaracak mı? Çıkardı. Niye böyle çıkarıyor? Çünkü e, biz bu e, kutucuğa, yani bu div'e bir e, yükseklik ve bir genişlik vermediğimizden böyle yapıyor. Şimdi bir genişlik verelim. E, iki yüz elli piksel yapalım bunu. Bir de bir e, yükseklik verelim. Genişliği verdikten sonra iki yüz elli piksel verelim yine. Gördüğünüz gibi böyle oluşuyor. E, biraz daha hızlı gideyim. Başka ne yapabiliriz? Class'ımızı böyle alabiliyoruz. Bir tane de I D'li bir şey yapalım. Ee, bir tane div oluşturayım buraya. Buna da bir tane I D vereyim. İçine de buna ne diyeyim? Ee, ikinci kutucuk mu diyelim buna? İkinci kutucuk. Tabii ki bu e, class name'leri bu kadar uzun ya da I D name'lerini o kadar uzun vermememiz lazım. Ben Türkçe olduğu için <laughs> Türkçe yapıyorum. Şimdi I D nasıl yakalarız style'in içerisinde? Hashtag işareti, number işareti yaparak ikinci kutucuk yazıyoruz. Böyle yazdık. Geldik aşağıya. İkinci kutucuğumuzu da biraz biçimlendirelim. Ee, artık bunu yapalım. Border vermeyelim. Background'unu ben bunu ne dedim, ne diyeyim? Yellow vereyim. Ses için özür dilerim. Yine yapmaya başladı bunu. Ee, yine düzeltmem gerekiyor bir yerden. Gördüğünüz gibi ikinci kutucuğa ben bir e, background yellow verdim. Fakat göremiyorum. Niye? Çünkü yine bir yükseklik vermediğimden dolayı ve bir genişlik vermediğimden dolayı bu e, arka kısımdaki rengi göremeyeceğim. Gördüğünüz gibi burada e, yükseklik ve genişlik verdiğimizden dolayı ve hashtag işaretli olduğu için I D'miz ikinci kutucuğu dedik. Görebiliyoruz. Ee, H T M L body'nin içerisinde C S S'in kullanımı böyleydi. Umarım e, bir şeyler katmışımdır bu e, videoyla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.